Merhaba sevgili seyirciler. Asırlık imzalardan bugün yeni bir e, şöhret, yeni bir markayı, yeni bir yüz yıllık hikayeyi size sunacağız. Hatta yüz elli yıllık bir hikayeyi sunacağız. Bugünkü Asırlık imzaların konuğu Hacı Abdullah Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Korun. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Abdullah Bey, esasında eski mutfak deyince, yani İstanbul'daki eski restoranlar deyince saray mutfağı akla geliyor.
Aynen öyle.
Ee, şeyin de e, Hacı Abdullah'ın da kökü saray mutfağına dayanıyor.
Evet.
Doğru mu efendim?
Aynen öyle.
Ama önce biz saray mutfağı deyince ne anlamamız lazım? Bize onu bir izah edin. Çünkü herkesin kafasındaki saray mutfağı başka bir şey.
Evet, Osmanlı saray mutfağı deyince gerçekten çok şumullu, çok mutfağı amire dediğimiz büyük bir mutfaktı. Ve en az mesela Topkapı Sarayı'nda çalışan yedi yüz kişi çalışırdı yani mutfakta. Düşünebiliyor musun?
Mutfakta yedi yüz kişi çalışıyor.
yedi yüz kişi çalışıyordu mutfakta. Yani nasıl?
On binlerce kişiye yemek çıkıyor demek ki.
Tabii yani düşün ki nasıl bir mutfak? Nasıl bir mutfak? yedi yüz kişi çalışıyor mutfakta. Yani bu kolay, dile kolay yani. Kolay bir şey değil. Ee, onun için
Ve bugünkü şartlara göre de çok modern bir mutfak. Topkapı Sarayı gezince bunu görüyoruz.
tabii, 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 tabii. Hem de ne, ne büyük, ne modern ki. Yani o reçel ve helvahane dediğimiz e, mutfak normal yemek pişiren mutfaktan daha geniş, daha görkemli, daha büyüktü.
Niye böyle geniş tutmuş olabilirler bu mutfağı?
Ee, şimdi bir e, saray mutfağı dediğiniz zaman bütün e, şeye şamildi. Yani e, dünya kadar insan yurt dışından gelir.
Heyetler de geliyor tabii.
Tabii tabii olmaz mı?
Her gün yüzlerce heyet geliyor.
Misal, yani misafir ağırlanırdı. E, sonra yani bir ev hanımı bile eğer evinde e, reçel yapıp da misafirine ve ev halkına yedirmiyorsa, gidip çarşı pazarda reçel alıp e, ev halkına veya misafirine ikram ediliyor ise o e, hanıma bir iyi bir gözle bakılmazdı. Bu kadar önemliydi reçel.
Evet.
Yani bu kadar önem veriliyordu.
Peki başka özellikleri nedir? Yani e, yemek çeşidi olarak, e, şey olarak nasıl bir zenginlikten bahsediyoruz?
Yani e, bakın demin e, arkadaşlara da anlattım. Sadece patlıcandan iki yüz seksen üç çeşit yemek yapılırdı Osmanlı Sarayı'nda.
Bunlar kayıtlarda var değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani bu e, patlıcan, biber, domates vesaire bunlar bin yedi yüz seksenlerde bir e, Osmanlı Sarayı'na girmiş. Ama buna rağmen böyle kısa süre içerisinde bu kadar çok çeşit, bu kadar çok yani telakki etmiş ve bu kadar e, donanımlı bir şekilde sarayda yapılır ve yenilirdi. Hem saray e, halkı hem gelen misafirleri ağırlarlarmış.
O ustalar nasıl yetişirdi?
Onlar da işte yine mutfakta yetişiyorlardı.
Mesela bir e, Türkiye'de bir e, bildiğimiz bir gerçek var. Yani bir Bolu aşçıları var.
Evet, evet,
E, mesela tatlıcılar daha çok e, Kastamonu civarından, öyle biliyoruz.
evet, evet.
Bir Halep e, mutfağı var. Yine sarayla çok yakın ilişkisi.
Var. Tabii, tabii.
E, Konya mutfağı var.
Evet.
Peki bu mutfa- orada aşçılar oradan getirilir miydi yoksa kendileri mi yetiştirirdi?
Şimdi e, Kastamonu deyince zaten o zaman Bolu diye bir vilayet yoktu zaten.
Evet.
E, Üsküdar bile Kastamonu'ya bağlıydı.
Doğru, öyleymiş.
Bu, bu, bu kadar <laughs> büyük ve Çankırı efendim, yani o bölge olduğu gibi.
Hacı Abdullah'ın e, köklerini de Kastamonu'da aramak lazım değil mi?
Evet evet Kastamonu İnebolu kazasından geliyor uzun seneler.
İnebolu'da.
Evet evet Osmanlı Sarayı'nda çalışıyor Abdullah Efendi. Ondan sonra işte Abdülhamid Han'ın emri üzerine işte o zamana kadar lokanta kültürü yokmuş Osmanlı topraklarında.
O kısma geleceğiz de yani eğer Osmanlı mutfağını biz iyi anlamazsak Osmanlı Osmanlı Sarayı'ndan doğan o mutfakları da çok iyi anlayamayız.
Evet. Evet.
Yani işte Hacı Abdullah, Konyalı vesaire diğerleri de.
Kesinlikle. Evet, evet. Aynen aynen böyle. Yani o saraydaki yapılan yemeklerin yani o kadar çok çeşit, o kadar çok yani yapılıyordu ki yani e, tabii alt kısmına baktığın zaman, alt kimliğe baktığınız zaman e, Arap mutfağı var, Çerkez mutfağı var, Rum mutfağı var, e, efendim e, İsrail yani bu Yahudi mutfağı var, e, yani var da var. E, Kürt mutfağı.
En çok nereden etkilenmiş saray?
Ee, en çok tabii kendi bünyesindeki mesela bu göçebe çadırından cihan şumul bir devlet. Üç kıtaya hakim, hakimdi bu üç kıtanın mutfak kültürü. Yani bu demin bahsettiğiniz Halep dediğiniz bir kasabasıydı Osmanlı'nın, öyle değil mi?
Evet.
Yani işte oralar o, o tabii tabii Osmanlı.
Bir Osmanlı şehri yani.
E, bunlar hepsi ya, tabii bilmez olur mu?
Herkes hala Türkçe bilir.
Birçoğu kökeni zaten Türktür oradaki insanların.
Evet.
Birçoğu Türktür. E, yani buna rağmen e, bu şeylerden hepsinden etkilenmiş ve bunlardan e, insanlar çalıştırmışlar ve bunlardan e, öğrenmişler ve sarayda bunları en güzel şekilde en güzel.
Bir de sentezlemişler değil mi efendim?
Kesinlikle, kesinlikle hem de o kadar güzel bir dizayn şeklinde şey yapmışlar ki yani bakıyorsun ki beraber o kadar çok güzel çalışmışlar ki o kadar çok güzel e, meydana eserler getirmişler ki yani bakın kolay değil yani. iki yüz seksen üç çeşit yemek sadece patlıcandan yapılmış. Binin üzeri, binin üzerinde çorba çeşidi vardı.
Tatlılarla ilgili
Binin üzerinde çorba çeşidi. Yani kolay mı?
çok ciddi bir rakam.
E bunlar ancak yapmakla ve efendim emek sarf eden hiçbir şey bedelsiz değildir efendim. Bedel ödenmeden elde edilmiyor. E bunlar bir bedel ödenmiş de bu, bu elde edilmiş, bu yapılmış bunlar. Yoksa öyle hemen e, tencereyi koy e, ateşe efendim içine at e, yağını, suyunu efendim e, meyvesini, sebzesini, öyle değil. Öyle değil. Bir, bir göz nuru gibi e, dirsek şey yapmışlar ki bu işe.
Peki padişahların mutfakla ilişkisi konusunda ne biliyoruz?
Son derece önemliydi. Mesela bir padişah mutfağa amire bir eleman alacağı vakit bir e, soğan yahnisi yaptırırmış. O soğan yahnisi de öyle kolay değil yani.
Oo.
Öyle hemen şipşak değil.
Biz de şimdi gelin alırken öyle yaptırsak olur mu? Öyle soğan yahnisi.
<laughs> Yani dört saat sürermiş bu bir soğan yahnisi yapımı. Eğer o soğan yapılan soğan yahnisi padişah beğenirse, e, yerse o elemanı mutfağa, mutfağa amiri alır.
Hani böyle şöyle bir rivayet var. Yani taze soğanla yumurtanın pişirilmesi padişah çok severdi falan diye. Pa- bu padişah yemeğidir falan derler.
Evet evet yani bu, bununla, bununla e, şey yapılırdı.
Doğru mudur bu? Sınav.
Sınav bununla yapılırdı. Beğenirse o elemanı alırlarmış. Beğenmezse yok.
Sizin sınavınız nasıl?
Yeri.
Böyle bir şey var mı?
Bizim, bizim, bizim sınavımız biz yani şeyden hani derler ya, ham olarak alırız. Hani eti seni kemiğin beni. Yani bizde öyle eleman var ki otuz sene, yirmi beş sene, otuz beş sene, kırk sene çalışıyor. Yani bizde öyle hemen girip çıkmak yok. Başlayan adam yani eğer meslek sahibi olmak istiyorsa, öğrenmek istiyorsa onu en güzel şekilde yetiştiriyoruz. Yani
Peki öğrenmeyi nasıl göstermesi gerekiyor?
öğrenmenin bir kere eğer içinde bir varsa, yani bir heves, bir şevk varsa, yani ya varsa böyle bir şey, bir istek, arzu varsa kesinlikle.
Terlemesi mi lazım? Nasıl? Siz görüyorsunuz, tanırsınız.
Çünkü bir kere hareketinden, yaşantısından, efendim yani işin ucundan tutmak nerede ama dört elle sarılmak nerede?
Abdullah Efendi'yi biraz tanımak istiyoruz. Abdullah Efendi hakkında neler biliyoruz?
Abdullah Efendi gerçekten mesleğini çok seven, çok güzel yapan ve hakikaten yani gerek o dönemde gerek halen anılıyor ve halen rahmetle ve mağfiretle şey yapıyor. Yani
Hiç böyle sözleri falan var mı? Mesela size ustalarınız anlattı mı? O şu şöyle derdi, bu olay karşısında tavrı budur, temel prensibi budur falan gibi.
ra, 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 rahmetli e, ustamız anlatırdı. Yani muhakkak ki ayda iki sefer, bazen bir sefer ve toplardı bütün elemanlarını ve bunlara e, nasihat ederdi. Ve bunlara yani başarılı, üretken, verimli olması için e, gereken her türlü mesleki ve e, diğer konuları hepsi işlerlermiş. Yani anlatırmış kendilerine. Şimdi kendisi sarayda yetiştiği için yani bu işi hakikaten kompetanıydı, işin ehliydi. Ve yanındaki insanları da aynı o şekilde yetiştirmek istediği için ve hakikaten yani o dönemde yetişen birçok rahmetli ustamız Hacı Salih gibi birçok insan yetişmişti onun yanında. Ve faydalı insanlar yetişmişti. Belki o kadar çok yani hepsi dükkan sahibi olmamış olabilirler. Çünkü e, mutfakta çalışan insanlar e, servis elemanı kadar diyaloğu o kadar çok şey yoktur.
Peki kuruluşu nasıl? Yani niye padişahtan izin alması gerekiyor e, bir dükkan açmak için?
Efendim e, şöyle yani o e, Abdullah Efendi kuruluncaya kadar e, Osmanlı topraklarında mutfak kültürü, yani lokanta kültürü yokmuş.
Restoran yok.
Yoktu. Hani belki sağda solda böyle iğreti şeyler vardı ama normal ciddi mi?
Ha, bu kervansaraylarda böyle biliriz.
Heh, heh, ciddi manada hep ya sarayda veya e, konaklarda misafir ağırlanmış.
Evet.
Ama bakıyor ki Abdülhamid çok daha çok akıllı bir insandı. Bakıyor ki Osmanlı e, topraklarında böyle bir şey yok ama Avrupa'da gittikçe gelişiyor lokanta kültürü. E bunun önüne geçemezsin ki. E o zaman e, buna yarış etmek lazım.
Evet. Esasında bu noktada yani padişah buna izin veriyorsa bu bir reformdur.
Tabii.
E, ve e, Türkiye'de markalaşmanın, bugün marka varsa yüz yılı aşan markalar, Abdülhamit Han'ın e, izni, Abdülhamit Han'ın e, mührü var diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta Abdülhamid Han'dan evvel, ta dördüncü Murat, üçüncü Murat'tan başlıyor bu şey.
Öyle mi?
Tabii tabii, tabii o, ta o dönemde başlıyor ki yani bu e, markalaşma ve işte efendim e, yani artık sınırı aşacak yapılan işlerin başarı ve üretkenliğini yani ta onun döneminde başlamış ve e, o zaman da sarayda şey verirlermiş, plaket verirlermiş ve bunlara e, icazet verirlermiş.
İcazet bir nevi.
Yani bu kadar önem, bu kadar şey e, arz edermiş. Ondan sonra e, kalkıyor, bu emir veriyor, Karaköy Rıhtım'da bu lokanta kuruluyor.
Yer olarak seçilmesinin anlamı ne? Bu rıhtımın seçilmesi.
Şimdi o, o zaman o bölge çok şeydi, yabancılar için, e, şey için e, tabii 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 mesela o e, o bölge tamamen onlarla e, şeydi, eşleş, eşleşmiş olma, olma hasebiyle e, çok yabancı gelirdi.
Yani ta Cenevizlerden kalan bir ticaret merkezi.
Onun için o orada kuruluyor ama bin dokuz yüz yirmide de oradan Beyoğlu'na, Ağa Camii'nin arkasına.
Niye? Çünkü Beyoğlu'na taşınma ihtiyacı. Özellikle e, yüz yıllık şirketlerde şunu görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı ve Çanakkale'den sonra işte Birinci Dünya Savaşı, biz çok sıkıntı çekmişiz.
Evet. Kesinlikle.
Çok büyük sıkıntılar çekmiş ve toplumda çok ciddi çalkalanmalar olmuş. Dükkanlar kapanmış, iç göçler yaşanmış, İstanbul'u terk edenler olmuş.
Aynen öyle. Mutlaka.
Yani onun bir etkisi var mı acaba yani?
Tabii işte zaten onun için oradan Beyoğlu'na taşınıyor ya. Yani ondan dolayı Beyoğlu'na taşınıyor ve o Rumeli Han dediğimiz meşhur Rumeli Han'a taşınıyor. Yani meşhur Ragıp Paşa'nın üç şeyden bir tanesi hani Afrika Han, Rumeli Han ve Anadolu Han. Bunlar üçü de hani padişah diyor ki üç tane kümes yapıyorum padişahım diyor Beyoğlu'nda. Üç tane kümes. Bunlar kümesmiş. Sadece Rumeli Han'ın yeri yedi dönümdür. Yedi dönümdür ve bu kümes <laughs> tabir ediliyor.
Evet.
<laughs> Onlar.
Niye öyle demiş olabilir? Tamam, bir tabir etmişlerdir.
Yani işte o, o, o zamanki demek ki onların şeyine göre <laughs> o ufak ufak tefek bir şey gibi görünüyor idi.
Evet.
Ee, yoksa yedi dönüm yani bu kümes mi sayılır?
Ciddi bir rakam.
<laughs> Ciddi bir rakam yani Beyoğlu gibi bir yerde.
Şu anda Beyoğlu'nda yedi dönümlük bina yok.
Nerede? Nerede efendim? Yani bu kadar büyük bir yer nerede?
Ha, yedi dönümlük arazisi olan vardı ama bina olarak o kadar yok.
Var da bina olarak yok. Evet, yok. İşte bu bir de Afrika Han var, bir de Anadolu Han var. Yani bu üçü de tabii tabii tabii, tabii üçü de var.
Evet. Bugün yaşıyor mu bunlar hanlar?
Üçü de şu anda mevcut.
Evet.
Ee, ve burada e, bu lokanta devam ediyor. Hayatını sürdürüyor. E, bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi bunu çok iyi biliyorum. E, bu, oradan da Emirgan'a taşındı. O Çınaraltı'na yukarı çıkıyor.
Abdullah Efendi Emirgan Korusu'ndaki ünlü.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii, tabii ünlü işte.
Bütün protokol, İstanbul'a gelen protokoller oraya mutlaka uğrardı.
Evet, aynen, aynen, aynen öyle, aynen öyle. E, hakikaten mükemmel bir mekandı. Fakat ne yazık ki işte demin bahsettiğimiz gibi işte devam etmeyince de
Şimdi e, esasında biraz da sizin ustanızdan bahsedelim.
evet efendim.
Mustafa Salih miydi efendim?
Ee, Hacı Salih, Hacı Salih.
Hacı Salih. Hacı Salih.
Evet, Hacı Salih.
Hacı Salih nasıl biriydi?
Gerçekten mükemmel bir insandı. Kendisi okuma yazmayı dışarıdan öğrenmiş. Yani askere giderken öğrenmiş ama e, kendisi daha küçük yaşta.
Nereli?
E, aslen o da Siirtlidir. Benim hemşerim oluyordu. E, babası Çanakkale e, muharebesine katılmış. E, gazi olarak dönmüş. Fakat sonra vefat etmiş. Annesi sonra e, evlenmiş. Kendisi bir kardeşi vardı, İhsan. Allah rahmet eylesin, o da e, çok bu mesleğin erbabı olan bir insandı. Onu da yetiştirmişti. E, Abdullah Efendi de e, eğitim görüyor e, rahmetli Hacı Salih. Daha küçük yaş, daha on bir on iki yaşında.
Yani İstanbul'a geliş sebepleri ne efendim?
E, burada doğup büyümüş ama.
Evet.
Babası gelmiş herhalde. Annesi babası gelmişler ama kendisi İstanbul'da doğup büyümeydi. Beşiktaş'ta, Diktaş'ta e, dünyaya gelmiş. Ondan sonra işte orada yetişmiş ve sonra da bin dokuz yüz kırklarda e, oradan ayrılıyor. Bursa Sokağı, yani Ağa Camii'nin karşısında Bursa Sokağı. Onun girişinde sağda e, Salih Efendi isminde bir lokanta kuruyor. E, bin dokuz yüz elli sekize kadar orada devam ediyor. bin dokuz yüz elli sekizde de oradan şu anki bizim mekan olan orada yetişmeydi kendisi.
Abdullah Efendi ile ilişkisi ne efendim? Ha, orada yetişti.
Tabii, tabii yirmi sene yakın orada çalışmış. Tabii. Orada çıraklığı orada geçmiş e, Hacı Salih'in. Abdullah Efendi ustasıydı.
Sizin e, biraz sizden bahsedelim. Sizin çocukluğunuz ve bu işle adapteniz.
Biz dört arkadaşız şu anda e, bu Abdullah, Hacı Abdullah'ın bekçiliğini yapan, yani hizmetkarlığını yapan dördümüz de yani en az benim kırk beş yıl e, aştık yani. kırk beş yıldan fazla oldu ben e, bu mekanda hizmet görüyorum.
Bu e, oraya yamak olarak mı girdiniz? Bulaşıkçı olarak nasıl?
Aynen, aynen çırak, çırak olarak başladı.
Evet.
Ondan sonra diğer arkadaşlar biraz daha eskiler. Onlar e, aşağı yukarı kırk, elli, elli beş, elli yedi yıl oldu çalışıyorlar. E, ve şu anda otuz yıldan beri, bin dokuz yüz seksen üçten, seksen ikiden beri de biz e, devam ettiriyoruz.
Şimdi esasında e, bunu özellikle sormamızın e, sebebi var.
Evet.
E, Hacı Abdullah'taki e, patronluk
Evet.
usta çırak ilişkisi.
Aynen. Aynen böyle.
Yani e, miras olarak çırağa kalan bir meslek.
Evet.
Doğru mu efendim?
Aynen böyle.
Niye böyle?
Efendim işte yani e, Bir kere yaptığın işi severek yapmak lazım. İçinden gelerek yapmak lazım. Dört elle sarılmak lazım. Yani bir yaptığın işle beraber pişmiyorsan o işle beraber bu işi başarmanın imkan ve ihtimali yoktur.
Evet.
Elhamdülillah biz dört arkadaşı dördümüz de yani e, rahmetli ustamızın zamanında on beş yıl on altı yıl beraber çalıştı Hacı Salih'le. Allah rahmet eylesin. E, ve bu zaman dilimi içerisinde bize çok şeyler öğretti. Yani her söylediği şeyi bizim için bir kanun olarak adediyoruz. Yani her söylediği söz bizim için.
Örnek verir misiniz efendim?
Yani derdi ki eğer sen işe sahip çıkmazsan o işe hiçbir zaman şey yapma. Yani e, sahip çıkmadığın iş o iş senin değildir. Kontrolsüz güç güç değildir derdi. Yani onun için bir kere yaptığın işi başarılı olman için dört elle sarılmak lazım.
Mutfakta mesela sizin e, dört arkadaş şu anda dört tane çırak, dört tane usta oldu ve Türkiye'yi e, Türkiye'de bu e, şeyi temsil ediyorlar, bu geleneği.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Bu dört arkadaşınız her biri günde ne kadar vakit harcıyor?
Yani sabahın yedisinden akşamın on ikisine birine kadar mutlaka yani oradan ayrılma imkanımız yok. Yani çok çok önemli bir şey olmazsa, yani böyle bir şey olmazsa yani devamlı işimizin başındayız.
Hem üretimde hem e, serviste.
Aynen, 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 aynen. Hem üretimde hem serviste hem hizmetin her konusunda, mal alımında, efendim mal tanıtımında, yani aldığımız diyelim ki pirinç alacağız, mutlaka en az yirmi çeşidini alır, bakarız, deneriz ondan sonra. Ki senelerden beri mal aldım firma ama yine de onu denemeden, bakmadan, kontrol etmeden.
Çünkü pilav sizin en önemli özelliğiniz.
Evet, evet, aynen böyle.
Doğru bir pilav olmazsa olmaz.
Aynen. Olmaz, olmaz.
Peki e, bu e, bazı sorular e, bu müphem kalmasın diye e, Abdullah Efendi'den size intikal ederken mirasla ilgili sorunlar yaşanmadı mı?
Evet. Yani şöyle rahmetli, evet.
Yani çünkü bir markayı, bir şeyi yaşatıyorsunuz, bir geleneği yaşatıyorsunuz.
Tabii aynı aynı ismi, bak farkındaysan aynı isim kullanılmıyor.
Evet.
Yani o Abdullah Efendi'ydi, Hacı Salih oldu.
Hacı Salih oluyor. Sonra Hacı Abdullah oluyor.
Çünkü o e, isim tescilliydi.
Evet.
E, Hacı Salih e, olunca tabii işte devam etti. Kendisinin gene vefatından sonra şimdi Hacı Abdullah olarak devam ediyor.
Ama lezzet, damak tadı, çeşit aynı.
Elhamdülillah. Yani o hiçbir zaman ona ödün vermiyoruz. Yani ya hep ya hiç. Yani yapıyorsa dört dörtlük yapmak lazım.
Şimdi efendim bundan sonra bunu bir gelenek haline, bu geleneği kurumsallaştırıp e, bunu tüzüğe sokabil, sokabilecek misiniz? Yani bundan sonra Hacı Abdullah olarak devam edebilecek mi sizden sonra?
Yani tabii ki ilahi,
Siz çünkü bu konuda en deneyimli, en bilinçli, bu işin e, doruk noktasında bir isim olarak E, bu önemli.
Ee, biz e, yetiştiriyoruz. Biz de eleman yetiştiriyoruz. Bizim yanımızda çalışan da otuz sene, yirmi beş sene, on sekiz sene, on dokuz sene çalışan elemanlar var. Ee, tabii illa bizim çocuğumuz yapsın da diye bir iddiamız yok. Yeter ki bu zincir halkası kopmadan devam etsin. Bütün temennimiz, bütün şeyimiz, evet, aynen böyle devam etsin.
İşin temel noktası o.
Yani ister yanımızdaki e, çırağımız yapsın, ister ustamız yapsın, ister çocuğumuz yapsın. Yani yapsın da ama yapan da e, dört elle sarılarak yapsın. Yani öyle iş olsun diye değil. Yani işte o zaman e, Hacı Abdullah olarak devam ede, eder ve hayatı, hayatiyetini sürdürmüş olur. Yoksa öbür türlü,
Bu ustalık kalfalık veya ustalık çıraklık veya e, mirasın ustalara kalması, mülkün yani e, tamamen manevi e, şahsiyetin, öyle diyelim, maddi şahsiyet belki devredilemez ama manevi o mutfak şahsiyetinin devamı ustaya verilmesi, bu nasıl bir özveridir?
evet. Efendim işte yani eğer karşıdaki insanı onu e, hakikaten e, bu işi yapabilecek kapasitede bir insan olarak gör, gördüğü vakit e, biz hiçbir şeyi, şeyi saklamayız. Yani yani efendim işte bu bunu da bilmesin veya bu da öğren, hayır. O bildiklerinin hepsini bir başkasına anlat ki, öğret ki, bilgiyi paylaş ki senin ölümünden sonra da o e, amel defterine daima e, e, sadaka-i cariye olarak yazılsın.
Evet.
Yoksa e, sen öldükten sonra defter kapanır gider.
E, Abdullah Efendi vefat ettikten sonra o süreç nasıl yaşandı?
Evet.
Çocuklar devam ettiremedi mi?
Çok kısa süre içerisinde maalesef e, gitti.
Ne dediler? Biz bırakıyoruz, siz devam ettirin.
Yani şöyle e, kendileri birbirine devam etti. Oğlu Hikmet Abdullah devam etti ve o da zaten bekardı. Sonra e, vefat etti. Şeylere kaldı, kız kardeşlerine kaldı. Ve onlar da yani bir sene mi, bir buçuk sene mi, iki sene mi devam ettiler ve ondan sonra maalesef birbirine girdiler ve ondan sonra mülkiyet satıldı.
Şimdi e, bin dokuz yüz elli sekizde Ağa Camii'nin yanında e, kuruluyor.
Evet, yani şu anki Hacı Abdullah,
Devam edeceğiz ama kısa bir reklam arası verelim.
hay hay.
Evet. Sevgili seyirciler, Hacı Abdullah'ın hikayesiyle devam ediyoruz. Ama kısa bir reklam arasından sonra bizi izlemeye devam edin.